Arkadaşlar merhaba. Videoya biraz geç başladım gerçi. 71 model bir A1'imiz var. Turgay ben. Direksiyon sistemini Çankırı'da toplamışlar bu arkadaşı. Şöyle mafsallı bir sistem yapmışlar. Oradan oraya, buradan buraya, ile önde bir mafsal daha. Her mafsalda biraz boşluk. Bayağı bir boşluk yapıyordu direksiyonda. Ayrıca direksiyon dönerken katır kutur katır kutur ses yapıyordu. Direksiyonun tam direksiyon kutusunun oradaki mafsal şasiye sürtüyordu. O da ayrı bir ses yapıyordu. Hem de dönmeyi zorlaştırıyordu. Bu arkadaşın direksiyon mil sistemini komple değiştireceğiz. <clears throat> Şöyle düz mile geçeceğiz. Şu A2'nin orijinal sistemine döneceğiz. Bunun için bu arkadaşı söktük. Tamamen buradan aldık. Artık bu arkadaş ne zaman yapıldı bilmiyorum ama çok da eski değil. Ömrünü kısa sürede tamamladı. Çünkü olmadı. Arkadaşın bayağı işlemleri var bizde. Bu düğme grubu buradan taşınacak. Üst olması gereken yere, panele. Silecek motorunda bakım gerekti. Silgiler tam silmeyip yarıda kalıyordu. Yağmur kuruduğunda tam olarak silmiyor. Silecek kolu burada kalıyordu. Islandığında hafif buraya daha geliyordu. Şu an buraya kadar geliyor. Silecek sistemini yaptık. Buradaki kalorifer hortumlarımız falan hepsi çok ilginç çıktı. Onları da size göstereyim. Atmadım. Çünkü bildiğiniz tarihi eser bunlar. Gördüğünüz gibi fabrikanın orijinal boruları, tel ve bezli borular. Çok ilginç bir tasarım. Kaloriferi söktük. Şurada orijinal Anadolu'nun kullandığı Westinghouse var. Bunu takacağız araca. Şu anda yapacağım işlemi göstereyim. Direksiyon kutusunu buradan hafif yukarıya kaldırdım. Duruma göre kademesini biraz daha düşürüp aşağıya alma ihtimalim var. Şu mafsalın değip değmemesine göre. Sorunumuz şu: bu arkadaşa sonradan şu motor kulaklarını yapmışlar. Bunlar üst modellerde orijinalinde var ama daha kibar bir parça. Bu kadar kaba değil. Takozlarda bayağı geniş bir takoz kullanmışlar. Ne yapacağım? Bu motor kulağını sökeceğim. Bu takozu sökeceğim. Şurada bize engel olan, görünüyor mu tam olarak bilmiyorum. Şuradan göstereyim. Şu yapmış oldukları ayak bize engel. Bunu biraz keseceğiz. Çünkü direksiyon milimize vuruyor. Burayı kesmek için bu parçaları tamamen burayı boşaltacağım.
Hatta şu kısmı da alacağım. Gördüğünüz gibi bu fiber çatlamış. Motor oynaması direkt kupaya vuruyor. Bu titreşimi içeri hissettirir. Şuradan bunu ayıracağım ki kupayla motorun bir bağlantısı kalmasın. Motor vibrasyonu kupayı etkilemesin. Çünkü bayağı sert basıyor bu. Hani öyle yumuşak bir üstüne oturma falan değil. Onu yapacağım. Gördüğünüz gibi yeni sistem başaranlar tipi bir kutu var araçta. Sismak değil. Eski kutu buraya bağlıydı. Bunu iptal edip buraya bir şasi yapıp bağlamışlar ama maalesef yapılan işçilikler, tahmin ediyorum ki günübirlik hemen araç buradan çıksın kaygısıyla yapılmış. O yüzden aracı bayağı bir düzeltmeye ihtiyacımız var. Motor kısmı bakımlarımız yapılacak. Gördüğünüz gibi kaloriferi söktüm. Komple buradan çıkan şuraya kadar toprak doluydu. Su kanalı komple toprak doluydu. Bu arkadaş buradan böyle toprak doluydu. Şu kalorifer havuzumuz komple toprak doluydu. Muhtemelen araç ağacın altında kalmış ki buradan giren yapraklar, toz, çamur orada tıkanmaya sebep olmuş. <clears throat> Zaten <clears throat> aracın bagajında brandalar vardı. Muhtemelen yağmurda su alıyordu. Artık öyle bir sorunumuz kalmayacak diye düşünüyorum. Bunları da söktüm ama değiştireceğim. Altlarında kauçukları yok. Buradan da su alır araç. Buradan gelen su buradan içeriye doğru damlar. O düzeltmeleri de yapacağız. Şimdilik işe girişiyoruz. Kesme biçme ile beraber. Gazamız mübarek olsun. Şu bölgeyi de parçalamışlar biraz milleri oturtmak için. Orayı da biraz tesviye edeceğiz, tamir edeceğiz. Fiberle beraber o kısmı kapatacağız. Eski direksiyon milin demirini şöyle bir tahta parçasıyla kapatmışlar. Bu kısmı da fiber yapacağız. Kapatacağız. Şu geçen kablolar falan bunlar komple toparlanacak. Bu kablonun nereye gidiyorsa, ne işi varsa artık, her neyden çıkıyorsa ilginç bir çalışma yapmışlar. Sanatsal bir çalışma. Şu fren müşürünün de bir kablosu yok. O da ilginç. Acaba buraya şasi verip buradan mı almışlar? Ona da bakacağız artık. Neler yapmışlar. Kalorifer kumanda mekanizmamızı yaptık. Şu an orijinal telleri üzerinde. Çok ilginç. Şu görmüş olduğunuz metal burgu teller orijinalleri. Bunu da gayet güzel bir şekilde söktük, yağladık, açtık, taktık. Silecek mekanizmamız bu telli tip silecek var. Orijinallerde. Burada bir kol mekanizması yok. Aslında bence çok devrimsel bir teknoloji. Ama maalesef yedek parçası yok. Silecek motorumuz 55-56 yaşında bir motor. O yüzden bir bakım yaptık. Güzel siler hale getirdik. Onda küçük bir sorunum var. Stop sıfır konumuna gelmiyor motor bir türlü. Motor switch sistemi çalışmıyor. Bakalım ona ne yapabileceğim.
Daha sonra aracın iç kısmı toplanacak. Şu lambalar, şu kapısı içleri falan gelecek. Parça parça sizinle bu serüveni paylaşacağım. Görüşmek üzere diyorum.